Sizin isim neydi? Sevgi. Bak, haritacılar. Evet.
Mezar ekle diyorum.
Tamam.
Konumdan ekle.
Uzaktan yapsın şey.
Konumdan.
Haritaya girelim.
Önce birkaç tane ayır.
Kirli yazın, kirli yazalım.
Mezar malzemesi.
Taş.
Taş.
Bazalt taş.
25, evet.
Abi. 72.
70.
Baş
Yani burada lamı hocam kısa tutmuş.
Evet.
Sahibi seyfi vel cudi vel asa derken onu biraz daha normalde lam daha uzun olur.
Daha biz buradayız akşama kadar. Diyarbakır Merkez Fatih Paşa Camii Doğu Hazire'sindeyiz. Bugün Cumhurbaşkanlığı himayesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ve Dicle Üniversitesi'nin işbirliğinde başlatılan Türk-İslam Dönemi Mezar Taşları ve Kitabeleri Ulusal Envanter Projesi kapsamında Diyarbakır Fatih Paşa Camii'nin Doğu Hazire'sinde bulunan mezar taşlarının belgelenmesi ve veri sistemine aktarması çalışmasına başlamış bulunmaktayız. Bu pilot uygulamadır. Türkiye'de birkaç ilde uygulanıyor. Pilot il olarak seçilen bir ilimiz de Diyarbakır ilidir ve Diyarbakır ilindeki Fatih Paşa Camii Haziresindeki mezar taşlarıdır. Proje kapsamında Fatih Paşa Camii'nin Doğu Haziresinde ve Batı Haziresinde bulunan bütün mezar taşlarının tespiti yapılacak, numaralandırılması yapılacak. Aynı zamanda kitabeleri okunup, ölçüleri alınıp bunlar hepsi veri sistemine aktarılacaktır. Türkiye'de bulunan mezar taşları için aslında çok önemli bir proje. Tarihi mezar taşlarının hepsi belgelenmiş olacak. Bizim bulunduğumuz hazire özellikle çok önemli bir hazire. Osmanlı dönemine ait bir hazire. Diyarbakır'ı Osmanlı döneminde fetheden Bıyıklı Mehmet Paşa'nın mezarının bulunduğu haziredir. Genellikle Osmanlı döneminde Diyarbakır'ın yöneticileri ve şehzade ailesine ait kişilerin burada meftun olduğunu biliyoruz. Ancak bu mezar taşlarının kitabeleri tamamıyla okunduktan sonra kimlerin yattığı daha da netleşmiş olacak. Bu yıl tabii bu projenin pilot uygulaması yapılıyor. Önümüzdeki yıllarda bu proje Diyarbakır'daki bütün mezar taşlarını kapsayacak şekilde çalışılmaya devam edilecek. Özellikle Türk İslam dönemi mezar taşlarının envanterlenmesi ve sisteme aktarılması bakımında çok önem arz eden bir projedir.
Hocam değil mi? Şurada bu fa'nın bu da nun noktası olsa bu fa bu da nun fa fanizade olur.